Merhaba, ben Sergül. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoları sizi mutlu etmek için yapıyorum. Çünkü ben gerçekten hiç mutlu olamadım. Hayallerim, umutlarım, emeklerim, sağlığım ve yıllarım bir kalemde silindi, elimden alındı, sessizce yıkıldı. Kendi sesimi bile kendime duyuramadım. Hiçbir şey olmamış, yaşanmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Meğer insan en derin yarayı en çok sevdiklerinden alıyormuş, en büyük acılar en çok sevdiklerimizden gelirmiş. Helal etmediğim ve hiçbir zaman etmeyeceğim haklar var. Çok üzgünüm. Şimdi ben kendimi başkalarını, özellikle de çocukları mutlu etmeye adadım. Eğer abone olur ve videolarımı beğenirseniz bu yolda bana en güzel desteği vermiş olursunuz. İçtenlikle teşekkür ederim. Ben Sergül. Mutlu etmeye çalışıyorum herkesi. Çünkü hiç tutunamadım kendi mutluluğuma. Hayallerim kırıldı sessizce, umutlarım çalındı yılların gölgesinde. Sesimi duymadı ne kalbim, ne dünya. En çok sevdiklerimden öğrendim acının dilini. Şimdi tek dileğim: bir çocuğun gülüşünde, bir kalbin sevincinde yer edinebilmek. Aboneliğiniz, bir beğeniniz belki de yeniden başlamam için bir ışık olur bana. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız mutlu olurum.